Merhaba selamlar ben Uzay Atölyeme hoş geldiniz. Bu videoda bir domates kaç lastiğe dayanabilir onu test edeceğiz. Teste geçmeden önce birkaç tane şikayetim var. Manavlar Birliği Konfederasyon Başkanı'na seslenmek istiyorum burada. Önceden YouTube'da bu testi karpuz yaparlardı. Karpuzun kilosu 15 lira olmuş. Karpuz almak yerine gittim domates aldım. Bu domatese 8 lira para verdim. Bu birinci şikayetim. İkinci şikayetim de efendiler siz neden kanala abone olmuyorsunuz? Kanalıma abone olun, kanal büyüsün, ben de karpuz alayım, bu deneyi karpuzla yapayım. Anlaştığımıza göre testimize geçebiliriz. Domatesimizi alıyoruz, masamıza koyuyoruz. Birinci lastiğimize domatesin sınırlarını zorlamaya başlıyoruz. Haydi bakalım. Evet, bir tane lastikle de bir şey olacağı yoktur zaten domatese. Şimdi ikinci lastiğimizi takıyoruz. Ama bunu böyle takılmayacak gibi yan mı çevirsem ben bunu, ne yapsam? Şunları çıkartayım. Domatesi bu şekilde konumlandıralım. Tekrardan başlayalım birinciyle. Birinci lastiğimizi taktık. Boom! Atlamadı. Tamam, tamam. Sakin, sakin. İkinci lastiğimizi taktık. Üçüncü lastiğimizi de takıyoruz. Şöyle. Beşinci lastik. 8'de 9, 10. lastik. Domates patlayacak gibi galiba. Şöyle yanlardan sıkışmaya başladı. En son kaçta kalmıştık? Gerçekten hatırlamıyorum. Ben bunu takmaya devam edeyim de. Montajlarken yanında sayıyı göstereyim zaten. Tık daha ekledik. İkinci lastiğimizi de ekledik. Bu karpuz gibi patlar mı ki ya? Şöyle bir domates daha ekleyelim. Şöyle bir lastik daha ekleyelim. Şöyle bir lastik daha, bir lastik daha ekleyelim. Bir lastik daha ekleyelim. Şöyle bir tane daha ekledik. Şöyle üste doğru patlasın var, bana doğru patlamaz. Domatesin <laughs> şekli o kadar komik ki. Şöyle bir lastik daha ekledik. Şöyle bir lastik daha ekledik. Şöyle.
Nasıl bir patlama şeklidir ya? Efendiler, deney başarısız sonuçlandı. Çünkü domatesler artık GDO eklemeyi engellediler. Eskiden böyle mi? Bir domates yapıyorlardı böyle GDO'lu. İki avucumuz kadardı. Neyse. Ben bunları az sonra menemen yapıp güzelce yerim. Ben bunu karpuz gibi patlar diye denemiştim. Çok da hevesliydim. Şu anda tamamen hevesim kaçmış durumda. Bu yüzden ne yapıyorsunuz? Videoya like atıyorsunuz. Bu sayede kanal büyüyor ve ben de karpuza bu deneyi yapıyorum. Keyfim yerine geliyor. Videomu sevdiyseniz beğenmeyi ve diğer videolarımda kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Eski tatları da yok artık domatesler. Hadi bay bay.